Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba, ben Mahmut Karslıoğlu. Amiral gemisi statüsünde olup da uygun fiyatlı bir model arıyorsanız bugün inceleyeceğimiz Xiaomi Mi beş size göre bir model olabilir. Çünkü telefon Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemci ile amiraller arasında yer almasına karşın fiyatı bin beş yüz T L dolaylarında. Peki bize neler sunuyor? Gelin incelememize geçelim. Son dönemde çok sayıda telefon gördük. Önümüzdeki dönemde de yenileri geliyor olacak. İ F A'da tanıtılan telefon modelleriyle beraber seneyi devriyesinde tamamlayan modellerle birlikte bu sene cep telefonuna doyacak gibiyiz. Öte yandan yine son dönemde Türkiye pazarında da akıllı telefon noktasında marka zenginleşmesi görüyoruz. Özellikle Çinli devlerin ülkemizde pazara girmesi elbette en çok tüketicinin elini bollaştıracak. Herkes iki bin üzeri, iki bin lira üzeri fiyatlara telefon alamıyor tabii ki. Xiaomi ve Z T E gibi markalar sayesinde tüketiciler daha uygun fiyatla amiral gemisi gücünde modelleri edinebiliyorlar. Bunlardan biri de elimizdeki Xiaomi Mi beş oluyor. Xiaomi Mi beş firmanın en başarılı modellerinden biri. Çin'de satışa sunulduğunda da çok satanlar listesine giren telefon bu defa ülkemizde şansını deniyor. Tasarımının şıklığı, Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisi ve kamerasının başarılı özellikler getirmesiyle üst çıtayı yakalayan Xiaomi Mi beş, parmak izi sensörü gibi artılarının da sahibi. Önce her zaman olduğu gibi tasarımına başlayalım. Ardından da detaylara geçeriz. Mi beşin iki farklı versiyonu var. Bunlar teknik kadrosunda farklılık gösterdiği gibi tasarım noktasında da birbirinden farklılık yaratıyor. Elimizdeki Mi beş üç D Glass arka panele sahipken Pro model olarak adlandırılan yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ve dört gigabayt RAM'li model seramik kaplamaya sahip. Cam yüzeye sahip olan arka panel konusunda da bir açıklık getirmek gerek. Daha önce telefonun kutu açılışında da söylediğimiz gibi telefonun sırt yüzeyinde elinizi gezdirdiğinizde cam değil parlatılmış plastik malzeme izlenimi edinmeniz de gayet mümkün. Ancak tasarım güzel görünüyor, ona bir sözümüz yok. Mi beşin çerçevesinde metal kaplamalı bir çerçeve mevcut. Bu ona premium bir hava katıyor. Ekranın beş nokta on beş inç boyutunda ve üzerinde de bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel çözünürlük sunuyor. Bu anlamda telefonu yakın ekran boyutlu olan Samsung Galaxy S yedi ve L G G beş ile kıyaslayacak olursak çözünürlük konusunda diğer iki modelin takipçisi olduğunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi G beş ve S yedi'de iki K ekran mevcut. Telefonun ekran paneli I P S L C D olarak tercih edilmiş. dört yüz yirmi sekiz P P I piksel yoğunluğunda olan ekran Gorilla Glass dört ile korunuyor. Ayrıca telefonun ekran gövde oranının da yüzde yetmiş üç nokta bir seviyesinde olduğunu söyleyelim. Bununla beraber G beş ve S yediden daha geniş bir oran sunuyor bize Mi beş.
Telefonun hemen altında U S B Type-C bağlantı noktasını görüyoruz. Onun hemen sağ ve sol kenarlarında konumlanan hoparlörler var. yedi nokta üç milimetre ile oldukça ince bir gövdeye sahip olan telefonun sol kenarında sim kart çekmecesi mevcut. Burada microSD kart alanı görememek üzücü. Mi beşin belki de en göze çarpan eksiği microSD kart desteğini getirmemesi oluyor. otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçenekler olarak sunulan telefonun elimizdeki versiyonu otuz altı gigabaytlık bir model. Bu anlamda depolama alanı konusunda tatmin etmeyebilir. Zira birkaç uygulama kurduktan sonra kullanılabilir alan olarak geriye sadece yirmi bir gigabaytınız kalıyor. Telefonun tasarımında en dikkat çeken noktalardan biri de kuşkusuz ön yüzdeki kapasitif butonun, yani şu kapasitif tuşun parmak izi sensörü olarak sunulmuş olması. Bu da telefona büyük bir artı katıyor. Mi beş Qualcomm Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemci ile çalışıyor. Böylece amiral gemileri arasında kendine yer bulan telefon üç gigabayt kapasitesinde RAM getiriyor. yüz yirmi gigabaytlık Pro modelinde ise daha önce söylediğimiz gibi dört gigabayt RAM görüyoruz. Keşke RAM miktarı her modelde dört gigabayt olarak tercih edilseymiş demeden de geçemiyoruz. Android altı sıfır işletim sistemiyle çalışan telefon ara biriminde bize Xiaomi'nin kendi M I U I ara birimini sunuyor. Menüsüz ve sade görünen bu ara birim her ne kadar göze güzel görünse de açıkçası bazı noktalarda işlevsizliği olumsuz etkileyen yönler taşıyor. Mesela üst barı tutup çektiğinizde açılan bildirim ekranında ayar kısa yolları bulunmuyor. Bunun için ekranı sağa kaydırıp hızlı ayarlara o şekilde erişmeniz gerekiyor. Bu senaryo bildiriminiz varsa bu şekilde, aksi halde direkt hızlı ayar menüsü geliyor. Fakat açıkçası bu kullanım şekli karışıklık yaratıyor. Benzer yanlar birkaç yerde daha karşımıza çıkıyor alışık olmadığınız zaman özellikle. Telefonda önemli noktalardan biri de sekiz yüz iki on bir A C bağlantı desteğini getirmesi oluyor. Ayrıca Cat on iki L T E desteği de sunan telefon böylece S yediye G beşten daha iyi bir mobil internet desteği getiriyor. Zira her iki modelde de Cat dokuzu görüyoruz. Telefonun performansından biraz bahsedelim. Mi beşe de diğer amirallere uyguladığımız testleri uyguladık. Bunun sonucunda da ortaya başarılı bir grafik tablosu çıktı diyebiliriz. Gerek işlem gerek grafik noktasında aldığımız sonuçları sizlerle paylaşalım. Ardından da oyun testlerine geçelim.
Mi beşin bataryasına ilişkin ayrı bir başlık açmak gerekiyor. Zira telefonun bataryasıyla oldukça iyi iş çıkartıyor. üç bin miliamper kapasitesindeki bir batarya getiren telefon U S B Type-C ile hızlı şarj oluyor. Tam kapasite dolu bataryasıyla da yirmi dört saati çıkartmanıza olanak tanıyor. Biz telefonla günlük kullanımımızda bir iş günü rahatlıkla çıkarttık. Bu senaryoda her zaman olduğu gibi sosyal medya, e-postaları cevaplama, telefon görüşmeleri ve makul seviyede de oyun kullanımı söz konusuydu. Sentetik test sonucunda da P C Mark'tan sekiz saat kırk sekiz dakikayı bulan telefon özellikle pili yönetebilmenize olanak tanımasıyla da beğenimizi kazandı. Ayarlar kısmında biraz zorlanarak da olsa bulabileceğiniz e, ayarlar menüsü altında da kolay erişim imkanı pek yok. Bazı ayarları oldukça arayabiliyorsunuz. E, pil performans kısmında batarya kullanımı için profiller oluşturabiliyorsunuz burada. Zamanlamalar atayabiliyorsunuz. Böylece telefon daha uzun süre pilinin dayanmasını da sağlayabiliyorsunuz. Ama bu çok kolay değil dediğim gibi. Mi beşe yaptığımız doksan dakikalık Full H D video testi sonucunda da yüzde dokuz oranında pil kaybı gördük. Maksimum parlaklık ve kablosuz bağlantının açık olduğu bir senaryoya göre bu sonuç fazlasıyla iyi. S yedide bu sonuç yüzde on üç oranındaydı. Bunu da söyledikten sonra şimdi kameraya geçebiliriz. Mi beşte kameralar da iyi bir iş çıkartıyor. Ön yüzde şurada görebileceğiniz gibi dört megapiksel, arka yüzde ise on altı megapiksel sensörlerin sahibi olan telefon ön ve arka kamerada f iki sıfır diyafram açıklığını getiriyor. Ana kamerada dört yönlü optik imaj sabitleyici ve çift tonlu çift e, tonlu çift led flash bulunduğu telefonda H D R, panorama gibi çekimler yapabiliyorsunuz ve manuel modlar ile fotoğraflara profesyonel dokunuşlarda da bulunabiliyorsunuz. Yine arka kamerayla dört K video kayıt imkanı mevcut. otuz F P S'de dört K kayıt yapabiliyorsunuz. Ön yüzdeki kamerada ise bin seksen p video kayıt sunuluyor. Mi beşin kamera arayüzünde kullanışlı seçenekler var. Bunlar arasında biraz önce de bahsettiğim gibi fotoğraf noktasında H D R, panorama ve manuel mod dışında tilt shift ve balık gözü gibi güzel seçenekler de var. Video noktasında ise hızlı ve yavaş çekim modları bulunuyor. Ön kameraya ilişkin ise ilginç bir özellik sunulmuş. Burada yüz güzelliği modu ayrıca cinsiyet ve yaş bilgisi de veriyor. Yani selfie çekerken kameraya baktığınızda yaşınız ve cinsiyetiniz de yüzünüzün hemen önünde size bildiriliyor. Yaş tahmini neredeyse doğru. Yüz hatlarımıza bakarak tahmin ediyor. Arkadaşlarınızla aynı kareye girecekken eğlenceli olabilir. Fakat kullanımı pek etki etmediği de ortada. Mi beşte birkaç çekim yaptık.
Aldığımız sonuçlar gayet iyiydi. Örneğin H D R modunda çektiğimiz fotoğrafta koyu ve açık planların dengeli şekilde yansıdığını gördük. Bir diğer senaryo ise düşük ışıkta flashla obje çekimiydi. Yakın mesafeden flashla obje çekimi yapmak istediğimizde genelde objenin üzerine flash'ın patladığını görürsünüz. Ancak Mi beşin aldığı sonuç ortada, gayet etkileyici. Kapalı ortamda normal ışık altında I S O sekiz yüzde yaptığımız çekimde de uygun detayda sonuç aldık. Fotoğrafta açıkça gürültü yokken keskinlik de oldukça iyi seviyede. Xiaomi Mi beşi tek kelimeyle özetleyecek olursak kesinlikle seçeceğimiz kelime etkileyici olurdu. Zira telefon her yönden başarılı. Ufak tefek eksikleri var ancak bin beş yüz T L bandı için onları da görmezden gelebiliriz diye düşünüyoruz. iki bin T L'lere çıkamıyor ve S yedileri uzaktan izlemek zorunda kalıyorsanız Xiaomi Mi beş düşünmeden alabileceğiniz bir telefon olarak sizi bekliyor.